Tatlıya düşkünlüğümüz herkes tarafından malum. Yemediğimiz gün yok gibidir. Bazen kan şekerimiz düşer, bazen canımız çeker. Düğün olur, şölen olur, bayram olur, seyran olur. Tatlı hep yanımızda, bizimle beraber olur. Tatlı arayışımız ilk insanlarla birlikte başlamıştır diyebiliriz. Balı keşfeden Afrika yerlileri arılarla mücadeleye başlamış, bal kuşlarının da yardımıyla bu lezzete kavuşmuşlar. Avcı toplumundan tarım toplumuna geçtikten sonra ise insanoğlu şeker kamışı ve şeker pancarı üretmeyi akıl etmiş, buğdayı da una çevirince değmeyin keyfimize. Neler ortaya çıkmış neler. İşte buradan ortaya çıkan tatlıların başında da kadayıf gelir. Orta Doğu, Balkanlar ve tabii ki de ülkemizdeki sofralara yakışan finaldir kendisi. Kadayıf, undan yapılan, tatlı biçiminde tüketilen her türlü yiyecek olarak tanımlanır sözlüklerde. Arapça katayıf kelimesinden dilimize geçmiş bir sözcük olmakla birlikte kadife kelimesinde çoğuldur. Kadife Arapçada kaymak olarak karşılık bulsa da bizde parlaklığı, yumuşaklığı karşılar. Kadayıfın tarihi Selçuklular dönemine kadar uzanmaktadır. Selçuklu ve Anadolu beylikleri zamanında menülerin önemli tatlılarından biriymiş. Ayrıca kadayıf, Berai Hassa adlı mutfak defterlerindeki kayıtlarda da mevcuttur. Buradan da şu anlaşılıyor ki Selçuklu sultanlarının ağız tadı olmuş. Buradan Osmanlı Sarayı'na geçmiş ve geleneksel Türk mutfağının kadim lezzetlerinden biri olmuştur. Kadayıf, un ve su birleşiminden oluşan sanattır. Herkes sever, yer ama yapamaz. İnce ustalık ve donanım gerektirir. Un ve su karıştırılarak cıvık bir hamur elde edilir ilk önce. Cıvık deyince yüzünüz hemen öyle ekşimesin. Kastettiğimiz sulu şaka yapanlar değil. Zira kadayıf ağırbaşlı, kalender bir tatlıdır. Cıvık yani akışkan olan hamurumuz ustalarımızın stil adı verdikleri delikli hazneden ısıtılmış olan bakır tepsilere tel tel düşer. Kısa sürede pişen kadayıf alınır ve ustaların eline teslim edilir. Usta ellerde şekillenip şerbetlenince sofralarımızda yerini alır. Yüzyıllardır mayası kadayıfla, şerbetle yoğrulan ustalarımız her biri diğerinden güzel mucizeler ortaya çıkarmış, yemek kitaplarında kadayıfı baklavadan daha fazla anlatmışlardır. Tel kadayıfı, burma kadayıfı, yassı kadayıf, kaymaklı kadayıf, taş kadayıf ve kadayıf dolması en meşhurlarındandır. Tepsiye bir kat kadayıf döşenir. Üzerine ceviz, fındık ya da fıstık serpilir. Öyle korkak ellerle değil, böyle bol bol serpilir. Zaten bizimkiler de gönlü bol, eli bol ustalardır. Cevizlerin üzerine de bir kat daha kadayıf da atınca hepsi doğru fırına gider. Fırın çıkışı tatlanır, şerbetlenir. Üzerine de bol kepçe kaymak ilave edilince damaklarda tuttuğu takım şampiyon olan taraftar sevincini yaşatır. İşte Bu özellik ve güzellik tel kadayıftır. Geldik burma kadayıfa. Diyarbakır'a ait olduğu tescillenmiş bir kadayıf türüdür. İlk ustalarının Bingöllü olduğu bilinse de Diyarbakır'da ustasının elinde burulmaya başlanan kadayıf Edirne'den Kars'a ülkemizin her yerinde sofralara konar. Tadı da dilimizi damağımızı bir sarmaşık gibi sarar. Erzurumlu ustalar kadayıfın serilmişi var, burulmuşu var. E biz de dolduralım o zaman diyerek kadayıf dolmasını, Antakyalı ustalar yassı şeklinde olan taş kadayıfı Türk mutfağına armağan etmişlerdir. Koskoca kadayıfın ünü bu kadarla biter mi? Bilir misiniz, aslında künefe de bir kadayıf tatlısıdır. Hatta ve hatta ekmek kadayıfı bile bu ün karşısında boyun eğmiş ve kadayıfla yapılmamasına rağmen kadayıfın ismini almıştır. Muhallebiye bile yarenlik etmiş, kadayıflı muhallebi tatlısını ortaya çıkarmıştır. Şimdi onlarca çeşidini konuştuğumuz kadayıftan canınız çekmiştir diye düşünüyorum. Yemek sepetinden, binlerce restorandan istediğiniz kadayıfın siparişini verebilirsiniz. Biz de kadayıflarımıza geçiyoruz. Görüşmek üzere.